Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, size bir konudan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi birde Metin ikiye başlanır mı? Öncelikle ben e, kimim? Metin iki geçmişimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben iki bin dokuz yıllarında, iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında Metin iki oynamaya başlamış bir çocuktum. E, iki bin on iki bin on bir yılları arasında tam olarak Metin ikinin hani amacını kavrayamasam da eğlenerek oynuyordum. iki bin on üç yılları gibi P V P serverlar çok ünlü oldu, büyüdü ve T R'yi bırakıp P V P serverlarda oynuyordum. Zaten kendimde hiç T R'de çar kasmamıştım. Hep büyüklerimin hesaplarını alıp sadece V S atardım. İşin eğlencesini çıkarırdım. Çar kasmayı bilmezdim fazla. Ve hani bir laf vardır ya, Metin iki bırakılmaz ara verilir. Ben de çok ara vererek hani bırakıp başladım, bırakıp başladım. Ve yıl oldu iki bin yirmi bir. En son P V P iki bin on sekizde oynamıştım. iki bin yirmi bir yılında canım yine Metin iki çekti. Ve P V P server arayışına düştüm. Baktım ki artık P V P serverlar bayağı bir saçmalamış. Hani sürekli açılıp kapanan serverlar, parayla pay to win olmuş oyun saçma sapan bir hal almış. Ee, bir P V P serverda bir ay falan geçirdikten sonra oyunu sildim. E, T R iner mi inmez mi acaba, olur mu olmaz mı derken sonunda T R'yi indirdim. Ve şöyle envanterimi göstereyim. T R biraz kolaylaşmış. Ha, biraz değil, bayağı kolaylaşmış. Yaklaşık üç gündür falan ya da dört gündür şu hesabı oynuyorum. Tamamen yeni baştan başladım oyuna. Hani iki bin on ikiden iki bin on üçten beri T R oynamıyorum ben. Oyunun çok amacını bile hatırlamıyorum T R'nin. Görevleri yaparak, hani bildiğim kadarıyla oynayarak bir şeyler yaptım. Dolunay düşürdüm. Bir iki saat uğraşın sonucunda falan. Artık işler bayağı kolay olmuş arkadaşlar. Gerçekten bayağı bayağı kolay olmuş. Gördüğünüz gibi para da var, her şey de var oyunda. Ee, ama zevkli. Gerçekten özlediğim tadı alabiliyorum. Hani mesela şu anda mesela ben oynamıyorum. Otomatik, otomatiğe bıraktım, o oynuyor. Yani tadında olmuş. Çok kolaylaştırmamışlar ama eskisi kadar da zor değil. Gerçekten o eskiden alnımızdan terler akarak <laughs> böyle emek vererek yaptığımız çarların tadını al, vermiyor illaki. Ama hoş, güzel. üç günde yaklaşık işte otuz level olacağım birazdan. Bence bir denenme, denenmeli. Gerçekten. Asla para yatırılmasından yana değilim. Hani gerekmedikçe. Ben hiç para yatırmadım. Dandanakan diye bir serverda başladım. Bilmiyorum bile.
Hoşuma gidiyor şu anlık, oynuyorum. Oyun şöyle kılıç veriyor direkt, on altı ortalamalı falan. İşte bunlar zaten çoğusunu görevden veriyor, yerden düşüyor. Bir şeyler yaptım kendimce. Şimdi ileride ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama size tavsiyem bir indirin, bir deneyin. Bakın ben Steam'den indirdim. Sıfırdan başladım oyuna. Hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.